Ermenistan haddini aştı ve kardeş ülke Azerbaycan'a hain bir saldırıda bulundu. Türkiye bu duruma sessiz kalmadı. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Ermenistan'ın yaptığı asla kabul edilemez, aklını başına toplasın diyerek Ermenistan'ı sert bir şekilde uyardı. Ermenistan'ı sanırım birilerinin kaşıması gerek. Türkiye olarak Azerbaycan'ın yanındayız. Gerekirse ordumuz Azerbaycan'a yardım için gider. Ama gerek olduğunu sanmıyorum. Azerbaycan için Ermenistan'ı dümdüz etmek beş dakikalık iş.
Ermenistan'ın yaptığı kabul edilemez. Aklını başına toplasın. Ve e, Azerbaycan yalnız değildir.
Türkiye, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısına Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayla sert tepki gösterdi. Açıklamada, Ermeni silahlı unsurlarının Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirdiği saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Ermeni tarafı bu tür tehlikeli taktiklerden vazgeçmeli. Aklı selim ve hukukun yolunu seçmelidir. Türkiye, toprak bütünlüğünü koruma mücadelesinde tüm imkanlarıyla Azerbaycan'ın yanında yer almaya devam edecektir denildi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Ermenistan'ın saldırgan milliyetçilik anlayışının yeni bir tezahürü olan eylemin Azerbaycan tarafından püskürtülmüş olmasının, saldırganlığın karşılıksız bırakılmayacağının somut bir göstergesi olduğu vurgulandı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre açıklamada Ermenistan'ın uluslararası toplumun dikkatini Azerbaycan toprağı, Yukarı Karabağ ve çevresinde yıllardır sürdürdüğü hukuk dışı işgalden başka yerlere çekmek ve ihtilafa yeni boyutlar kazandırarak siyasi çözümün önünü tıkamak için başvurduğu bu teşebbüslerin sonuçsuz kalmaya mahkum olduğuna dikkat çekildi. Ermeni tarafının bu tür tehlikeli taktiklerden vazgeçmesi, aklıselim davranması ve hukukun yolunu seçmesi gerektiğinin altı çizilen açıklamada, kendi kapasitesini aşan emeller uğrunda macera perestliğe soyunmanın Ermenistan'ın muhakeme zaafını ortaya koyduğu ve bölgedeki barış ve istikrarın önündeki en büyük engeli oluşturduğu kaydedildi. Açıklamada, Ermenistan'ın saldırganlığını örtme çabasının uluslararası camia tarafından da hiçbir şekilde kabul görmemesinin temenni edildiği belirtilerek şunlar kaydedildi. Ermeni silahlı unsurlarının Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirdiği saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Hayatını kaybeden Azerbaycanlı şehitler için dost ve kardeş Azerbaycan halkına ve hükümetine başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Türkiye, toprak bütünlüğünü koruma mücadelesinde tüm imkanlarıyla Azerbaycan'ın yanında yer almaya devam edecektir. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da Ermenistan tarafından Azerbaycan'a yapılan saldırı hakkında açıklama yaptı. Bakan Albayrak, dost ve kardeş olarak benimsediğimiz Azerbaycan'ın daima yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ordusunun ezici darbeler vurarak dün Azerbaycan-Ermenistan sınırında yaşanan çatışmalarda şehit olan askerlerin intikamını aldığını bildirdi. Aliyev, dün Azerbaycan-Ermenistan sınırında yaşanan çatışmalar dolayısıyla düzenlenen Güvenlik Konseyi toplantısında konuştu. Ermenistan ordusunun dün öğle saatlerinde aniden sınırdaki Azerbaycan mevkilerine top atışı gerçekleştirdiğini söyleyen Aliyev, şehit askerlere Allah'tan rahmet diledi. Azerbaycan ordusunun Ermenistan'ın provokasyonunu engellediğini ve gereken yanıtı verdiğini bildiren Aliyev, Ermenistan'ın tüm çabaları iflas etti. Azerbaycan kendi sınırını korudu ve Ermeni askeri Azerbaycan topraklarına bir santimetre bile geçemedi dedi. Aliyev, sınırdaki durumun hala gergin olduğuna dikkati çekerek tüm sorumluluğun Ermenistan yönetiminde olduğunu vurguladı. Ermenistan'ın bir taraftan temas hattında ateşkesin güçlendirilmesi için uluslararası toplumdan yardım istediğini, diğer taraftan da Azerbaycan topraklarına saldırdığını belirten Aliyev, bu çirkin ve sinsi politika Ermenistan'ı uçuruma götürecektir. Azerbaycan toprak bütünlüğünü ve sınırlarını korumaya devam edecektir. Dün öğleden sonra düşmana vurulan ezici darbeler bunu bir kez daha gösterdi. Şehit olan askerlerimizin intikamı alındı. Kanları yerde kalmadı ve kalmayacak ifadelerini kullandı. Ermenistan'daki iç durumun bir kriz noktasına ulaştığını, aynı zamanda Azerbaycan'ın uluslararası arenada kazandığı son başarıların Erivan yönetimini endişelendirdiğini ifade eden Aliyev, Azerbaycan'a saldırıların bu nedenle yapıldığını kaydetti. Aliyev, düşmana dün ve bu gece gereken yanıtı verdik. Askerlerimizin intikamı alındı ve bundan sonra da alınacak. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı ve kalmayacak. Tüm olanaklarımızı kullanarak kendimizi savunacağız dedi. Aliyev'in yanı sıra Başbakan Ali Asadov, Savunma Bakanı Zahir Hasanov ve İçişleri Bakanı Vilayet Eyvazov ve istihbarattan sorumlu yetkililerin katıldığı toplantı basına kapalı devam etti. Ermenistan ordusu dün sınırın Tovuz bölgesinde Azerbaycan mevzilerine top atışları da dahil saldırı girişiminde bulunmuş, Azerbaycan ordusunun karşılık vermesi üzerine kayıp vererek geri çekilmişti. Çatışmada Azerbaycan ordusundan biri üsteğmen, dört asker şehit olmuş, dört asker yaralanmıştı.